Avrupa devletlerinin Balkanlarda çıkan isyanların yarattığı sonuçları görüşmek üzere İstanbul'da Tersane Konferansı'nı topladığı sırada Osmanlı Devleti Kanunu Esasi top ateşleri eşliğinde ilan etmiştir. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamayla amaçlarından hangilerinin gözettiği savunulabilir? bir. İç sorunlarının dış soruna dönüşmesini engellemek doğru. Adeta Kanunu Esası ilan etmekle hangi mesajı veriyor? Biz azınlıklar meselesini çözdük. Azınlıklar meselesinin, Balkanlar meselesinin böyle bir konferansta görüşülmesine gerek yok diyor. Yani konferans dağılsın, iç işlerime karışmayın diyor. İç sorunlarım dış soruna dönüşmesin diyor. iki. Askeri gücünü konferansa katılan devletlere göstermek değil. Burada orduya değinilmemiş. üç. Denge stratejisini uygulayarak toprak bütünlüğünü korumak da değil. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında sivil savunma kavramı yaygınlaşmıştır. Bu durumun nedeni olarak Birinci Dünya Savaşı sırasında görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi gösterilebilir? Özellikle Birinci Dünya Savaşı esnasında sivil halkın tehlikeye girmesi, savaştan büyük zarar görmesi, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sivil savunma kavramını yaygınlaştırmıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Abbasilerle ilgili bir proje ödevi hazırlayan Sibel, projesinde Abbasilerin Avasım adını verdiği Bizans sınırındaki vilayetlere savaşçı özelliklerinden dolayı Türkleri yerleştirdiğini belirtmiştir. Bununla birlikte Farsça, Hintçe, İbranice ve Yunanca'dan Arapçaya tercüme çalışmaları yapma amacıyla Beytül Hikme adı verilen merkezler inşa ettiklerine değinmiştir. Son olarak Abbasilerin haciplik ve vezirlik gibi yüksek devlet görevlerine Türkler arasından seçtikleri kişileri getirdiklerine dikkat çekmiştir. Buna göre Sibel'in proje ödevinin sonuç kısmında Abbasiler döneminde aşağıdaki alanların hangisine bir gelişme yaşandığından söz etmesi beklenemez. A. Askerlik vardır. Savaşçı özelliklerinden dolayı avasımlara Türkler yerleştiriliyor. B. Yönetim vardır. Dikkat edelim. Haciplik ve vezirlik gibi yüksek devlet görevlerine Türkler arasından diyor seçtikleri kişiler. C. Kültür vardır. Tercümelere ve Beytül Hikme'ye değiniliyor. D. Hukuka değinilmiyor. E. Eğitim faaliyetlerine de değiniliyor. Gerek tercüme faaliyetleri gerekse Beytül Hikme'nin kuruluşu. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığının tehlikede olduğu, İstanbul hükümetinin sorumluluğunu yerine getiremediği ve ulusu yok olmuş duruma düşürdüğü belirtilmiştir. Bu bilgilerden hareketle Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dikkat edersek burada milli mücadelenin gerekçesi ortaya konulmuştur. Vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı tehlikede deniyor. Ayrıca İstanbul hükümeti ise üzerine almış olduğu sorumluluğun gereklerini yerine getirmiyor. Dolayısıyla seçeneklerde milli mücadelenin gerekçesi aranmalıdır. Seçenekleri incelediğimizde en uygun seçeneğin E seçeneği olduğunu görüyoruz. Türklerin tarih sahnesine çıktığı yer olan Orta Asya, yüksek dağlarla çevrili, sert karasal iklimin hüküm sürdüğü, su kaynaklarının yetersiz olduğu ve yer yer çöllerle kaplı bir bölgeydi. Buna göre Orta Asya ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir? bir. İstila ve göçlere açık olduğu, buna değinilmiyor. Yaşanması çok kolay olan bir yer değil. Yani cazip bir yer değil. Göçlere pek de açık değil. iki. Jeopolitik konumunun önemli olduğu, buna da değinilmemiş. üç. Konar göçer hayat tarzına uygun olduğu doğru. Burada tarım çok uygun şekilde, çok verimli şekilde yapılamaz. Su kaynakları yeterli değil. Sert ve karasal bir iklim var. Dolayısıyla da burası küçükbaş hayvancılığa, konar göçer hayat tarzına uygun. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Aşağıdaki grafikte Türkiye'de bin dokuz yüz otuz beş iki bin yirmi yılları arasındaki doğum ve ölüm oranları verilmiştir. Grafikteki bilgilerden yararlanılarak yorumlarından hangilerine ulaşılamaz? Doğal nüfus artışının en az olduğu yıl bin dokuz yüz kırktır. Doğal nüfus artışı doğum oranları eksi ölüm oranları şeklinde hesaplanan bir artıştır. Baktığımız zaman da arkadaşlar doğum ve ölüm oranları arasındaki farkın en az olduğu yılın bin dokuz yüz kırk olduğunu görmekteyiz. Bu bilgi doğrudur. Yaşlı nüfus miktarı azalma eğilimine girmiştir. Bu bilgi yanlıştır. Dikkat ederseniz doğum oranları azalıyor arkadaşlar. Doğum oranlarının azalması aynı zamanda ölüm oranları da azalıyor. Bu yaşlı nüfusun artması anlamına gelir. Yaşlı nüfus miktarında bir azalma olduğunu söyleyemeyiz. Tam tersine yaşlı nüfus oranında bir artma eğilimine girmiştir diyebiliriz. Doğal artış hızı binde beşin altına düşememiştir. Bu bilgi doğru. Aradaki fark her zaman binde beşin üstünde. Ortanca yaş değeri azalmıştır. Tam tersine arkadaşlar ortanca yaş değeri artma eğilimindedir. Bu durumda bir ve üç doğru, iki ve dörde ulaşılamaz. Cevabımız D seçeneğidir.
Haritada verilen merkezlerle ilgili durumlarından hangilerinin oluşumu yer ekseninin yörünge düzlemine eğik olmasıyla açıklanabilir? yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzün Sinop'ta yaşanması, evet, eksen eğikliğinin bir sonucudur. Eksen eğikliğinden dolayı arkadaşlar e, aydınlanma çemberi hareket halindedir. Kutup daireler arasında hareket eder ve bundan dolayı gündüz süreleri değişkenlik gösterir. yirmi bir Haziran'da da en uzun gündüzün Sinop'ta yaşanması bu durumun bir neticesidir. Tan ve grup sürelerinin Hatay'da kısa olması bu durum dünyanın şeklinin bir sonucudur arkadaşlar. Eksen eğikliğinin değil. yirmi bir Aralık'ta Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe gece süresinin uzaması eksen eğikliğinin bir sonucudur. Güneşin yıl boyunca en erken Ardahan'dan doğup batması, bu da eksen hareketinin, güneş dünyanın dönüş yönünün batıdan doğuya doğru olmasının günlük hareketin bir sonucudur. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat ederseniz bir ve üçü eksen eğikliği ile açıklayabildik. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiştir. Bu haritada aşağıdaki bölge sınıflandırmalarından hangisine ait bir örnek bulunmamaktadır? Baktığımız zaman arkadaşlar dağlık ve engebeli bölge, evet buna uygun alan verilmiş. Dağlık ve engebeli bölgeye örnek olarak e, kayalık dağlarının bulunduğu Kuzey Amerika'daki bu alan verilebilir. Petrol üretim bölgesi deyince arkadaşlar Orta Doğu aklımıza gelmelidir. Orta Doğu verilmiş. Laterit topraklar bölgesi deyince ekvatoral iklim gelmelidir. Laterit toprak ekvatoral bölgenin çok yıkanmış toprağıdır. Dolayısıyla C seçeneğini eleyebiliriz. Çöl bölgesi deyince de Avustralya'nın iç kesimleri aklımıza gelebilir. Bu alanlar subtropikal çöl bölgesidir. Verilen alanlarda yoğun nüfuslu bölge verilmemiş. Cevabımız E seçeneğidir. Afetlerin dünya üzerinde alansal dağılışında büyük bir dengesizlik olduğu görülmektedir. Dünyanın bazı bölgelerinde afetler sık yaşanmaktayken bazı bölgelerinde ise afet riski yok denecek kadar azdır. Aşağıdakilerden hangisi afetlerin sık yaşandığı bölgelerden biri olarak nitelendirilebilir? Asya'nın kuzeyi çok fazla afetin yaşandığı bir alan değildir arkadaşlar. Bu alanda Sibirya bölgesi vardır. Avustralya'nın iç kesimleri çöl alanıdır. Çok büyük afetlerden söz edilmez. İskandinav Yarımadası gene çok söz edilmez. Kuzey Amerika'nın kuzeyi içinde, yani Kanada'nın bulunduğu alan içinde çok fazla afetlerden söz edilmez.
Güneydoğu Asya deyince aklımıza arkadaşlar afetler gelebilir. Bu alan levha sınırları üzerinde olduğu için deprem bölgesidir. Dolayısıyla tsunami yaşanabilir. Aynı zamanda volkanizma da görülebilir. Bu alan oldukça yağışlı bir alan olduğu için arkadaşlar klimatik ve meteorolojik afetler de burada görülebilir. Sel felaketleri yaşanabilir. Cevabımız C seçeneğidir. Türkiye'nin epirojenez sonucu yükseliyor olması akarsuların derine aşındırmasının devam etmesine neden olmaktadır diyen bir araştırmacı bu tezini savunmak için Türkiye ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Evet, ülkemiz arkadaşlar epirojenez sonucu yükselmeye devam ediyor. Buna da kanıt olarak ülkemizde yer alan derine aşındırma unsuru olarak gösterilen akarsular gösterilebilir. Akarsular derine aşındırma yaptıkları dönemlerde boğaz ya da çentik vadiler oluştururlar. Boğaz ve çentik vadiler bir akarsuyun yüksekten aktığına ve derine aşındırma yaptığının kanıtıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Akarsuların menderesler yaparak akması bu akarsuyun eğiminin az olduğunu gösterir. Kıyılarda delta ovalarının varlığı gene aynı şekilde akarsuyun eğiminin azaldığı yerdedir arkadaşlar ve sığ kıyılardadır. Farklı jeolojik dönemlere ait arazilerin bulunması kanıt olmaz. Sıcak su kaynaklarının fazla olması da kanıt değildir. Cevabımız A'dır.
Buna göre felsefe için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Felsefi bilimlerin bilimi, ilk bilim, düzenleyici bilim, düşünmenin ve düşüncenin bilimi, var olanı yöntemlice bilmenin bilimi, ilkeler bilimi, insana sonsuz mutluluğu ve yolları öğreten bilim olarak gören olduğu gibi, gerçeği ve doğruyu arama için işi salt tasvir edici, betimleyici bir çaba, eleştirel bir yaklaşım yahut etkinlik, soru üretme ve soru sorma sanatı olarak da görülmüştür. Demek ki üzerinde e, herhangi bir uzmanlaşmanın olmadığı sonucuna ulaşabiliriz. Ne olduğu konusunda uzlaş, uzmanlaşma yoktur. Bir doğa bilimi olduğu ki doğa bilimi değildir. Sosyal bir bilim olduğu, birleştirici ve bütünleştirici olduğu aklı ve mantığa dayandı. Evet, burada konusu hakkında ne olduğu konusunda ortak bir payda söz konusu değildir. Doğru cevap A şıkkıdır.
Buna göre Buda'nın görüşleri aşağıdakilerden hangisiyle özetlenebilir? Ey rahipler, burada iki aşırılık var. Teslim olmak zorunda olmadığı dünyayı reddetmek, hangileri mi? Biri duyuları sevdiren, aşağı, kaba, kötü, asaletsiz ve gayesiz zevkle teslimiyet, diğeri kendi ızdıraplı, asaleti ve gayesiz nefsi işkenceye teslim etmek. Evet ey rahipler, Tathagata burada her iki aşırılıktan uzak durdu. Demek ki burada bir ölçü, bir oran, bir dengeden söz edilmekte. Bu yol sükunete, tanımaya, aydınlanmaya, nirvana'ya götüren yoldur. Demek ki nirvana'ya götüren yol Buda'ya göre ölçülü olmaktan geçer. İnsan hazlarının peşine koşmalıdır. Her insan kendi çıkarını düşünür. İnsanlar ölçülü davranmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. Bu görüş aşağıdakilerden hangisiyle örtüşmektedir? Geist, ruh veya zihin, evrensel bir bilinç, tarih ve toplumun taşıdığı bir ruh veya zihinsel süreçtir. Geist, tarihin sürekli gelişimi ve insan bilincinin evrimiyle ilişkilendirilir. İnsanlar Geist'in kendini gerçekleştirdiği bir süreçte yer alır ve tarih Geist'in kendini bilinçli bir şekilde gerçekleştirdiği bir yol olarak görür. Varlık bir süreçtir ve gerçeklik düşüncenin ve tarihsel gelişimin bir ürünüdür. Ona göre gerçekliğin temeli birlikte karşıtlık ilkesine dayanan bir yöntemdir. Bu yöntem tez, antitez, sentez aşamalarını içerir. Evet, tez, antitez, sentez aşamaları diyalektik yöntemdir. Bu da Geist'ten, ruhtan başladığından dolayı Hegel'in diyalektik idealizmiyle ilgilidir. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu parçada bilgi felsefesinin aşağıdaki sorulardan hangisi tartışılmaktadır? Rasyonalizm ve empirizm arasındaki çatışma bilginin dayanağına yönelik farklı vurgularıyla ilgilidir. Rasyonalistler akıllıcı düşünme ve mantığın bilgi edinme sürecine merkezi bir rol oynadığını savunurken, empiristler duyusal deneyim ve gözlemlerin bilginin temelini oluşturduğunu ileri sürerler. Bu iki görüş arasında uzlaşmış bir çatışma yerine bazı filozoflar bu iki yaklaşımı birleştirmeye çalışmış ve rasyonalizm ile empirizm arasında bir sentez arayışına girmiştir. Örneğin Kant, akıl ve deneyim arasında bir denge kurarak bilginin hem akıl hem de duyusal deneyimler sonucu elde ettiğini savunmuştur. Demek ki burada bilginin kaynağı ile ilgili farklı yaklaşımlar. Bunlardan biri rasyonalizm, birisi empirizm ve rasyonalizm ile empirizmin sentezi olan kritisizmden söz edilmiştir. Doğru cevap C şıkkıdır.
Bu parçayı savunan görüş aşağıdakilerden hangisiyle paralellik gösterir? Hobbes, Leviathan, eski ahitte adı geçen bir dev adını taşıyan ve siyaset felsefesine tahsis etmiş olduğu ünlü eserinde insan hakkında belirli bir psikolojiden hareket eder. Buna göre insan doğası gereği bencil bir varlıktır. O bir yandan maddi ihtiyaçlarını, yani beslenme, barınma, üreme, doyurulması peşinde koşarken öbür yandan başkalarına hükmetmek, onlara iradesini kabul ettirmek ister. Ancak insanların arzuları, eğilimleri doğal olarak birbirlerine ters veya uzlaşmış, uzlaşmaz olduğu için bu durum onlar arasında çatışmalara yol açar. Yani insan birbirlerini adeta düşman olarak görmektedir. Bunu da Hobbes nasıl ifade ediyor? Homo homini lupus, yani insan insanın kurdudur. Her insan eşittir. Değişmeyen tek şey değişimdir. İnsan her şeyin ölçüdür. İnsan insanın kurdudur. Doğru cevap D şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? İslam'da hırsızlık, gasp, yağma, faiz, kumar, kara borsacılık gibi yöntemlerle mülk edinme kesin bir şekilde yasaklanmıştır. Ayrıca başkalarının malına zarar vermek de ciddi bir suç olarak kabul edilir. Bu tür suçlarla ilgili olarak İslam hukuku cezai tedbirleri öngörmektedir. İslam perspektifine göre malın korunması temel bir prensip olup bireyin kendi malını savunma hakkı onurlu bir davranış olarak kabul edilir. Bu prensipler toplum içinde bir adil bir düzenin sürdürülmesine katkı sağlar. Demek ki İslamiyet helal yoldan kazanmayı, haram yolu da adeta önüne set çekmeyi emretmiştir. Adil bir düzen kurma çabası olan inanç esaslarına sıkı sıkıya bağlı kalması, İslam helal ve meşru yollarda kazanmaya büyük önem vermekte. Müslümanların her biri onurlu bir yaşam için gerektiğinde maddi fedakarlıkta bulunmalıdır. İslam dinine göre malı korurken vefat eden kişi şehit olarak kabul edilir. İslam'a göre insanlar mal ile uğraşırken kulluk görevini terk etmemelidir. Evet, burada doğru cevabın B şıkkı olduğunu görmekteyiz. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şehirler ekonomik ve kültürel birikimin yoğunlaştığı, sosyal hayatın her yönünü kucaklayan önemli yerleşim birimidir ve toplum hayatının merkezi oluştururlar. Şehirlerin planlanması, binaların inşası, park ve bahçe düzenlemeleri gibi unsurların hayata geçirilmesine, şehrin estetiğini korumaya, cadde ve sokakları genişletmeye, başkalarına ait mülklere zarar vermemeye özen göstermek dini öğretilerden biridir. Peygamber Efendimiz bu konuda toplumu yönlendirmelerde bulunarak yolların genişletilmesini önermiş ve çeşitli yasaklarda, yasaklamalarda bulunmuştur. Sokaklarda çöp atmanın, başkasının arsasına izinsiz olarak ev yapma veya duvar yapmanın yasak olduğunu vurgulamıştır. Evet, burada daha çok İslam'ın e, çevreye bakış açısıyla ilgili e, bir parça verilmiştir. Din ve aile, din ve sosyal adalet, din ve ekonomi, din ve çevre. Doğru cevap D şıkkıdır. Bu öğreti aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Gerek Horasan'da gerekse Irak'ta fetah denilen ve en belirgin vasıfları cesaret, kahramanlık, cömertlik ve fedakarlık olan kişilere büyük bir hayranlık duyulmaktaydı. Ahilik teşkilatında hayranlık duyulan bu kişilerin öğretileri büyük bir etki göstermiştir. Bu öğreti Türkler arasında da İslam'ın yayılmasına etkili olmuştur. Evet, fetah bir tür fütüvvetle alakalıdır. O da A seçeneğinde verilmiştir. Fakih fıkıhla uğraşanlara ribat sınır boylarında e, daha çok muhkem kaleler şeklinde inşa edilen, daha sonra işlevi değişen kurumlar. Caferilik bir mezhep, Hanefilik de bir mezheptir. Doğru cevap A şıkkıdır. Bu parçada İslam medeniyetinin izlerinin yoğun olarak görüldüğü aşağıdaki bölgelerden hangisi anlatılmaktadır? Bu bölgede yetişen İmam-ı Rabbani, Şah Veliyullah Dihlevi gibi alimler tefsir, hadis, kelam ve tasavvuf alanlarında yazdıkları eserlerle İslam medeniyetin gelişmesine önemli katkı sağlamıştır. Bu coğrafyanın son dönemde en önemli şair ve düşünürü Muhammed İkbal'dir. Evet, Muhammed İkbal nereli? Hindistanlı. İkbal İngiliz sömürgesine karşı ülkesinin bağımsızlığı için mücadele etmiş, Türk milli mücadelesine destek vermiştir. Eserlerinden biri olan Cavidname onun önemli yapıtları arasında yer almaktadır. Evet. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdaki özelliklerden hangisine değinilmiştir? Hazreti Peygamber verdiği sözleri yerine getirme konusunda sadakatiyle bilinen bir liderdi. Kendisine karşı çıkanlara yapılan anlaşmalarda bile vaat ettiği şartları titizlikle uymuştur. Örneğin Hudeybiye Barış Anlaşması'na göre eğer bir Mekkeli Müslümanlara sığınırsa o kişi Müslüman olmuş olsa bile geri verilecek. Ancak Müslümanlar arasında Mekkelilere sığınan bir kimse geri istenmeyecekti. Anlaşma sonrasında bir Mekke'de Müslüman olan Hazreti Peygamber'e ulaşarak Medine'ye sığındı. Anlaşmanın gereği olarak Hazreti Peygamber bu kişiyi tekrar Mekke'ye dönmesini talep etti. Yani verdiği sözü yerine getiren, güven veren bir yapıya sahiptir. O da Hazreti Muhammed'in güvenilir olduğunun göstergesidir. Doğru cevap C şıkkıdır.
Bu parçada bilimin aşağıdaki özelliklerden hangisi vurgulanmaktadır? Bilimsel